Arkadaşlar bugün sizlere sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. İkinci bölüm ben, ben bilmiyorum. Aklımda tutamıyorum. Ay, sesini kısalım. Hı, tamam oldu. Hadi ne kadar bitti. Sesin çıkmasını istemiyorum. Yoksa benim sesim direkt çıkmıyor arkadaşlar yani. Yes, tamam. Kuş oldum. Ah, ne yaptım kız ben az önce? Evet arkadaşlar dedim. Ay ne dedim ki? <laughs> Biliyorum. Pardon. Ya pu ya son yıldızı da alıp gidiyorduk ya. Bir dakika dakika. Hmm. Aptı, aptı, aptı. Anne tayi, anne tayi, anne tayi, tam iki tane. Ya üf. İşte ne güzel oldu da. Bir dakika en başa almam lazım. En başa almak zorundayım çünkü. Ne oluyor kızım? Telefon birden yandığında titriyor arkadaşlar. Dedik. Dikma dikma boy. Ya tövbe. Hangisini öldüreceğim yine kafamda kalmadı. Gerçekten yerleştirir. Yeah. Yeah. Ay.
Bu arada arkadaşlar hiçbir şey, hiçbir şey fark etmediyseniz ben hemen söyleyeyim. Hani şu kek yiyorduk diye büyüyorduk, büyüyorduk ya kocaman böyle kocaman oluyorduk. Yani işte ondan artık herhalde çıkmıyor ve çıkmayı da düşünmeyecek diye biliyorum. Çünkü arkadaşlar hiç yani bu videoda yani bu bölümde hiç gördünüz mü benim büyüdüğümü? Hayır. Hayret. Gerçekten bir şey diyorum ve hayret. İşte hayret. Kızım ne oldu ya? Ya üf ya, son yıldızda aldıydım ya. Şu bölümü bir geçsek de yeni bir bölüme geçsek değil mi arkadaşlar? Yemin ederim sıkıldım. Ne dedim aklımdan bile geçmiyor. Dedim maç maç maç. Son yıldızımızı aldık. Okeyiz. Sırada. Yes. Böyle böyle böyle. Clap clap cha cha cha. Çiki çiki bum bum. La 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 la. Sekiz. Oha manzara mük değil mi? <gasps> İlk defa böyle manzara görüyor. Görüyor. Ya. Yeah. Ya hak. Ya hak. Ya hak demenin ya hak. Faydalı oluyormuş. Bunu almama hiç gerek yok. Zaten arkadaşlar bir yere değdi mi yani bir hayvana şu. Şunlardan mesela birine değdi mi direkt ölüyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ona zamanımı harcayamam ben. Al işte. Oğlum ya. Uf. Ay bir dakika.
Hayır ya. Üf. Neden zıpladıysam deli gibi. Bu arada arkadaşlar manzara mük değil mi? Mükemmel. Tek dokunuşla mük. Mük. Dokunuş bile yapmadım ama neyse. Şimdi uf uf. Aa geliyor, aa geliyor. Kocaman eşek arası. Ya hak yapacaktım ama yapmama gerek yok. O hayvanı almayacağım. Ya bak çocuğum. Şurada biri var. Pis. Ya ee. Telefon düştü. Önce şu. Yeter. Ay, dur. Şunlar. Ya. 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 Of. Bu arada arkadaşlar manzara mik. Ay gördüğümde çok güzel. Kedi direkt öldü. Hello. Çocuğum. Ama. Yani bana dalaşmayacaksın kızım. O arılar kız mı erkek mi beni ilgilendirmiyor. Takma isim bulurum. Bululum. Yani benim Max takma isim. Bululum. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Benim bedava. Nerede bedava? Hiçbir şey anlamadım. Çocuğum gelsin. Göklerde karda olmuşsun, gelmiyorsun kanka. Çok mu yukarı çıkacağız abi? Zıpla. Zıpla. Dur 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 dur.
Yani yok artık. Onu da öyle tamir etmezsiniz diye düşünmüştüm. Ama garip. Bu arada son iki yıldızım yok. Son iki. Son iki yıldızımı alacağım. Ama nereden işte? Sıkıntımız. Buradan bir yerlerden çıkacak diye umut ediyordum. Çıkmadı. Hayret. Çok bir çok güzel bir düşün. Aha. Arkadaşlar ben iki yıldızımı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yerden gidiş. Üf, ya bir yerde böyle yıldız falan vardır. İlla. İlla. Birisini mi öldüreceğim? Kimi? Oha. Oh. <laughs> Son iki yıldızım yoksa ben de yokum kardeş. Ay yani. Bakın arkadaşlar. Yani ben iki yıldızımı hakkımla alacağım. Size diyeyim. Ay. Yoksa şu kaplumbağa mı ölecek? E, onda da bir şey yok. Ha, doğru, şunda bir yıldız vardı da. E, diğerleri? Of of. Ya bir yerde bir yıldız olmak zorunda değil mi? Yani yok artık. Bir yıldızım yok. Vallahi bu dünyayı turlayamam, size söyleyeyim arkadaş. Ya ben nerede hata yaptım onu da bilmiyorum. Bir dur sen de be. Başımın etini yedin. Bir şey yapmıyor ki. Yani iki saattir. Ay bura. Apa mi? Öf acıyor. Biraz. Ay. Hadi yukarı acil. Beni bir acil çıkartın kardeş. Bakın ben burada zıplamak çok sevdim. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika kanka. Arkadaşlar sizce ben hakkımı almak değil. Yani İlla bir şey olacaktı. Yeter, ben nasıl gireceğim ki? Yok, girilmiyor kanka. Maalesef. Hemen yüz dokuzuncu bölüm. yüz dokuz mu? Kaçıncı bölümdeyiz biz? Neyse biz yüz dokuza geçelim. Evet. Allah Allah. Yine manzara aynı. Çok güzel ama. Ya üf. Ona başlar başlamaz yapmam yok. Dım dım dari dum dari dum dori dori om om. Manzara çok güzel. Kızı. Aha. Yapıyordum. Gördüm. Gerçekten. Aha. Yok daha neler kankacığım. T. T. E, burada arkadaşlar bayağı kolay olmadı mı? Gerçekten yıldızı al git. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bunda benim derdim ne ki? Allah fikir versin kankacığım sana. Allah bu dinozor mu? Ayı mı? Belli değil. Zürafa mı? Belli değil. Yemin ederim belli değil. Hiçbir şey. Bakın. Ya bir gitsin ya. Sinir kaptım ha. Ateşli öldüreceğim. Hemen başlıyorum. Para beni ilgilendirmiyor. Hiç kimseyi öldürmüyorum. Derken ama birkaç kişi öldüreceğim. Ya ee. Umursamadan gelince böyle oluyor işte. Hadi ya. Hiç bekleyecek halimde değilim zaten. Şöyle hemen geç. T. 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 Yanlışlıkla da öldürdüm. İlla bir hızla gideceğim ben. Onu öldüreceğim. Aa ben havada kaldım bakın. Lan.
Hu hu. Dünyadan bana birazcık on. Yes. E ben neredeyim? Oha bir. Bir dakika bir dakika. Pardon ama ben bir yıldızım nerede? Arkadaşlar bir param kaldı ama onu çok güzel öldürmedik mi? Hem de yerde bile değildim. Ne öldürdüm ne öldürdüm. yüz on bölüme geçelim. yüz onuncu bölüm. yüz on, yüz on, yüz on. Ya level bonus dediğim gibi evet. Oha bu ne oğlum? Ateş. Garip. İlk defa böyle bir ateş gördüm. Neyse. Bu arada sanki yeni... Hayır. Hayır be, bir dakika bir dakika. En baştan. Öldüysem öldüm bana ne be. Ben yıldızlarımı alın başka bir şey istemem. Sigma boy, sigma boy, sigma boy. Di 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 di. Allah Allah. Kafamdan uydurdum. Neyse kafama değmedi. Nazarım değmesin. Bismillah. Bismillah. Son yıldız ve okey. Mük benim yürüyüş. doksan dört paramız oldu. Ona şükür. Şimdi hemen yüz on bire geçelim. Acil. Kesin bu da yüz mi? Aa, yüz mü demiş. Çünkü arkadaşlar ben biliyorum. Zaten herkes de biliyordur. Böyle son level bonus falan olduğunda ne bileyim, ne bileyim, ne bileyim, ne bileyim, ne bileyim. Böyle şey falan oluyor. Denize giriyorsun. Hani havalarda uçuyor. <laughs> Bye. La la la. Çocuğum bak şuraya git. Beni sinirlendirme. Blaze, the Blazer. Kızım sen çocuğum.
Çocuğum sen hayırdır bana top ata ne? Aa. Ne oldu şimdi? Çalacak halimde değilim zaten. Sigma boy, sigma boy, sigma boy. Da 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 da. What what but the hmm. Olmadı, olmadı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ee, arkada Aşkım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi. A Oha! Yes. Aha, aha bir yıldızımız yok. Evet arkadaşlar, neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.